Herkese günaydın. Biz arabadayız. Çünkü şu an değil. 10 dakika sonra bizim evin bizim emlakçıyla bir potansiyel kiracı evimize bakmaya gelecek. O yüzden biz dışarı çıktık. Tam saat randevu 9.30'da. 9'u 10 geçe miydi?
Yok, çeyrek geçe.
Çeyrek geçe miydi? <laughs> Emlakçı aradı. Biz de dedik yok yani kesin yani iptal falan olmasın diye.
Para 10 geçeyle emlakçı aradı, 10 geçe doğru.
<clears throat> Ya işte iptal edecek mi acaba diye korktuk birden.
İptal oldu diye korktuk işte.
İşte iptal, işte bize söyleyecek diye de aşkım.
Ya.
Ondan sonra şey dediler, yarın öğlene bir tane daha bir insan daha
Bakmaya gelecek.
bakmaya gelmek istiyormuş. Yarınki randevumuz saat 12.30'da. Melis'in ilk uykusundan sonra çıkarız büyük ihtimalle. Pek bir şey yapmamıza gerek yok çünkü ev her şeyi zaten toparladık, şey yaptık. O yüzden süper oldu böyle peş peşe olması. Posta kutusundan bir şeyler çıktı. O kadar mutlu, o kadar sevindim ki anlatamam böyle. Kulaktan kulağa şu an böyle. Evde gösteririm şimdi, böyle burada yolda göstermeyeyim, arabada da göstermeyeyim. Evde güzel güzel rahat gösteririm. Aşkım kapalı.
Oluyor kapalı. Bugün falan günlerde
Niye kapalı? Asansörden deneyelim. <laughs>
Allah. Allah Allah. Hiç sabah sabah çıkmazdık ya.
Ha? Evet. Ne oldu birden?
Ne oluyor ya?
Ya.
He, söyle. Allah. Sana saat kaç olursa olsun yeter ki dışarı çıkmak olsun.
Ne? Açıktır da.
Çık canım çık.
Ya açık. Alışverişimizi yaptık. İyi, sakindi. İçeride çekemiyorum çünkü Hollanda'da yasak. O yüzden mağazaların içinde falan çekemiyoruz. Yasak olduğundan. Yeah.
Druk maar op alsjeblieft.
Bu kızın çok uykusu var ya. Neresi bir değil mi?
Yeah.
Çok uykusu var anneciğim ya. Ya.
<laughs>
<laughs> Kıyamam ya. Da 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 da. Da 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 da.
Geveze. Ne diyorsun kız?
Da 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 da.
Kitap mı okuyorsun? Ya, kitap güzel mi? Anne için okusana kitabı. Sesli oku. Az önce o Melis de yapıyordu. Yapsana bebek. Herkes Melis.
Az önce yapmaya çalışıyordu. Çok komik oluyordu.
Böyle böyle yapıyordu parmaklarını. Melis böyle yap.
De Jammers hebben een smakelijk dinertje bereid.
Ellerini yerim. Ellerini yerim. Yeah. Yerim ellerini. He. Çalmıyor mu kızım? Baba açsın. Açık değil. Oyna kızım.
Ben sizden gelen postaları göstermek istiyorum. Evet, iki tane zarf geldi. İlki Dubai'den göstereyim size. Çok güzel bir tane kart. Bunlar şey galiba, yeni yapıldı diye duymuştum, bilmiyorum. Yanılmış olabilirim. Öyle bir televizyonda gördüğümü hatırlıyorum. Kartın arkasında Dubai'den sevgiler yazıyor. Arel Çağdaş Feride Akkaya, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Dubai'den kart gelmiş. Çok güzel. Bunu da hemen buzdolabı asacağım. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok sevindim gerçekten.
Gel bir tane.
Ya Melis dur, şunlarla oyna.
Hoppala. Aha, oyna bakalım.
Ya. Sonra İngiltere'den bir kart, bir resim ve bir kartpostal geldi. En çok resme bayıldım. Arabada zarfı açtım da yani <laughs> İlan biliyor. O kadar sevdim, o kadar mutlu oldum ki. O kadar cici ki anlatamam.
Ya benim de çok hoşuma gitti. Yani
Evet, İlan da çok hoşuna gitti ki gösteremem diye düşünüyorum çünkü.
düşünüp uğraşıp yani öyle bir şey bulması.
Evet, evet, o çok güzel, çok teşekkür ederim. Merve Hanım çok güzel de bir mektup yazmış. Çok teşekkür ediyorum bu mektup için gerçekten. Resim için çok teşekkür ediyorum. Yani gösterimi göstermeme biraz şey diyeyim çünkü ne oluyor? <laughs> Kime bay bay diyorsun?
Hay böyle yap. Goed zo meisje.
Aferin, öpücük ver.
Aferin. Öpücük ver, teşekkür ediyorum de.
Şimdi böyle yapman lazım.
Bak ne yollamış. Bak bak Melis bak. Ya böyle yap. Bak senin için ne güzel. Öbürü nerede? Bu güzel tokalar vardı zarfın içinde. Görüyor musunuz rengarenk, ne kadar cici.
Cicili bicili.
Şunlara bakar mısınız? Tüllü müllü. Çok hoşuma gitti. Çok ama çok. Çok teşekkür ederim Merve Hanım. Gerçekten hemen şimdi bir tane takacağım. Melis hangisini istiyorsun seç. Şunu takalım değil mi? Çok güzel.
Kendi seçti, kendisi seçiyor.
Ben seçtim. Bana ne? Çok güzel bir tane kartpostal. Bunu da hemen dolabımıza asacağım. Resmi de asmak istiyorum ama ya vlogda çünkü sürekli mutfağa gidiyorum, görünsün. Bilmiyorum Merve Hanım lütfen evet bana bildirin hani asabilir miyim asamaz mıyım diye.
Yazsın altına izin verirler.
Çünkü belki bütün dünyanın istemiyordur belki de yavrusu görünsün istemez.
Ya.
Çünkü resimde yavrusunun resmi var yemek yerken, çok tatlı, Allah bağışlasın. Çok beğendim, çok da sevindim. Melis de televizyondan beri arka planda. O kadar güzel ki saklayacağım o resmi. Ya. Ya. Çok cici oldu. Elbise zaten görüyor musunuz? Şu üstteki bodisi oluyor. Alttaki de tüllü etek oluyor. Çok cici. Şu da çok hoşuma gitti. Görüyor musunuz? Şeyler balerina ayakkabı. Çok tatlı ya. Bakayım Melis. Yakıştı kız. Ha? Ay elbisesini yesinler. Teşekkür ederim de Melis. Böyle yap. Melis. Onu asla sokma. <laughs> Onu bırak az böyle yap. Bak teşekkür ederim de. Böyle Melis. Melis. Yap.
Melis. Ondan meşgul şimdi.
Ondan meşgul evet. Yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bu Tokyo'dan, Dubai'dan, İngiltere'den, Türkiye'den. Tekrardan bindik arabaya ve Ikea'ya gidiyoruz. Melis'e bir dolap bakacağız. Evdeki dolaba artık eşyaları hiç olmuyor. Yani o kadar böyle katlamam şey yapmam lazım ki buruşuyorlar. Ve altta da benim kıyafetlerim var. Neyse sığmıyor işte, çok uzun. <laughs> Her zaman çok uzatıyor. Olmuyor. <laughs> Bir öylesine bakmaya gidiyoruz. İlhan bugün izinli, yapacak da bir şey yok. Havada berbat. Biz zaten canımız sıkıldığında bizim gittiğimiz yer artık anlamışsınızdır. Ikea'ya gidiyoruz.
Hayır.
Yine çok kalabalık.
Evet.
Full, park yeri full. Hem bu taraf hem ön taraf full.
Hava bayağı serin ha. Çok soğuk.
Ya.
Keşke body warmer'ım olsaydı.
O yüzden kış montunu giydirdin ya kızım. Ha, kış montu giy, değil mi?
Ne?
Çok hoşuma gidiyor ya. Lokantasındayız çünkü Melis'in yeme vaktiydi. O yüzden direkt önce lokantaya girdik. Hiçbir şey başka yapmadan. Panini, domates ve mozzarella yiyor. Çok da hoşuna gidiyor. Afiyet olsun. <laughs> Biz İlhan'la daha sağlıksız şeyler yiyoruz. <laughs> Karamel pastası, bir de tarçınlı karamel kek, tarçınlı ya tarçınlı ekmek.
Karamel kek. Bunu sevmedim ben ama. Hiç güzel değil. Bu güzeldi ya.
Benim hoşuma gidiyor. Bir de Melis'e karpuz aldım, karpuz dilimleri.
Bu güzel ama.
Bir de kasadaki kadın dondurma, evet Melis çok beğendi.
Melis çok beğendi.
Dondurma hediye etti bir tane. İşte bunu böyle alıyorsunuz, kendiniz dolduruyorsunuz içine. Mönçü'yü ben ne yaptım?
Altına altına girmiştim.
Olabilir. Dondurma yiyebilir mi diye sordu. Yiyebilir dedim. Ama yani geçen denediğimizde sevmemişti. Hatırlıyor musunuz? Çarşıda denemiştik. Yine deneyeceğim. Tabii ki hepsini yemeyecek. Birkaç tane, birkaç tane yalar, o kadar yani. O yüzden biraz sonra deneyeceğim.
Kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben bunu böyle seviyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ben
Ha bunu sos şeyle yiyor, kremasıyla yiyor.
kremasını böyle yapıyorum.
<laughs> Kız anne ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Ekmekle masayı mı temizliyorsun? He?
En güzel öyle oluyor.
Anasına bak, kızını al. <laughs>
Ana, dondurma sevmeyen ilk çocuk sensin galiba.
Ne oluyor kız?
Tadını biliyor, baktı da.
Evet.
Hoşuna gitmedi.
Evet.
Kız, sen dondurma sevmiyor musun?
Oyun yapıyor şimdi. Tipe bak.
Ne? Okey, bitti. Oh, voorzichtig. Hey, goed.
Meisje. <laughs> Ja, goed gedaan.
Ik word duizelig, kus.
Ja, rondjes. <laughs> Waarom ga je rondjes, Melis?
Ja.
Hi, Melis. Hi. Hi. Goed zo. Kom maar. Goed gedaan, meisje. Oh, oh. Ja, goed gedaan. Aferin benim kızıma. <laughs> Oh, oh, voorzichtig, voorzichtig. Ja, voorzichtig.
Ja, ben je moe?
Ja, ik denk dat ze...
Eigenlijk wel. Ze wou steunen op mijn knie, maar toen pakte ik haar hand en dacht ze, ik moet
Ja, ja. Ja. <laughs>
Je bent
recht, want anders pakt ze me op.
Oh.
heel goed meisje.
Ben je moe, meisje?
Heel goed gedaan.
Wat doe je? Wat doe je?
Doe maar handjes klappen, Melis. Goed zo. Ja, goed zo, meisje. Ja. Ja. Ah.
Zal ik je maar meenemen? Ik vind het wel gezellig hoor. Ik ben gek op kindertjes.
<laughs> Restorandan çıktık, şimdi Ikea'nın içine gireceğiz. <laughs> Yaşlı bir kadın vardı. Melis'i çok sevdi. Hem de çok.
Melis de onu sevdi.
Evet, Melis de onu sevdi. Kucağına falan bile aldı. Çok da yürüdü. Melis çok yürümeyi artık çok seviyor.
Ben yoruldum, Melis yorulmadı.
Evet. Çok iyi yürüdü. Basacak mı? Gel bas. Gel bas. Gel bas. Yetişebilecek misin? Bas. <laughs> Gel bassın.
Dat is een mooi prinsesje.
<laughs> Maar dankjewel. Bas burada bas gel. Bire bas.
Goed drukken.
Bire bas. Ona değil. <laughs> Buna bas. Goed zo. Nee, deze.
Nu niet nu. Ja, heel goed.
Dat is hoşuna gidiyor şimdi. <laughs>
Aferin.
Zile basma da. <laughs> Goed gedaan meisje.
Düt düt. Düt düt.
Tamam.
<laughs> Düt düt. Melis geliyor, açılın.
Abi.
Evde çok yer varmış gibi. Gel kız Melis.
Korktu.
Melis. Gel kız. Ay.
Sen giremezsin içine armut. <laughs> Sıkıştı orada. <laughs>
Sıkıştı.
Sen kendi küçük sandın herhalde sen.
Ay klostrofobik oldum.
<laughs> Kız, anne kendini küçük sandı. <laughs>
Ay
Ay, anne komik kızım. Anne. <laughs>
Ay çıkamadım. Ay şey, het is niet hoog.
Herhalde.
Yüksek değil.
Sürünecek gibi de değil çünkü yere şey. Hadi gir kızım.
Ya gel gel. Hallo. Hi. Hi. Hi Melis. Gel gel aşkım gel. Gel aşkım gel gel. Alo. Hi. <laughs> Hi Melis. Melis. Hi.
Şuna çekmek lazım.
Evet. <laughs>
<laughs> Dışarıdan geliyor.
Gel. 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 Gir. Gel. Gel. Ha. Gel. Alo. Melis.
İçinden geleceksin kız.
Melis. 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 İçine bak gel. Ikea'dan bir de Melis'in masasından aldık bir tane. Zaten Ikea'nın sandalyesi <laughs> Melis'in sandalyesi ve masası Ikea'dandı. Bir tane yeni masa aldık. Öbürünü çöpe atarız. Çünkü öbür masası Melis 6 aylıkken almıştık. Melis şimdi 13 aylık, yani 6-7 aydan beri var. O kadar yıkadık, yıkadık, yıkadık ama hani yine de temiz bir tane iyi olur. Yarım sene oldu nasıl olsa. Ondan aldık bir tane. Bir de yerde şu küçük küçük ütülerden var ya, hani böyle büyük ütü masasını çıkarmak istemezsiniz. Hani mesela bir gömlek için, bir parça kıyafet için. Ondan aldık bir tane. Da ucuzdu. Öyle. Biraz sonra da yemeğe başlayacağım. Melis ikinci uykusunu uyudu. Sadece yarım saat uyudu. Ama sorun değil. En azından onu akşama yatana kadar geçirir. O yüzden hiçbir sorun değil.
Biz bıcı bıcı yaptık. Melis'i giydirdim. Nasıl oynuyorsun sen? Oyna bakayım. Dans et. Hadi. Tin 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 tin. Bu. <laughs> Bu. Bu çocuk korkmak hoşuna gidiyor bu çocuğun. Bu.
Ne? Bu. Bu. Cici. Daha yeni taradım saçlarını. Cici. Cici Melis. Cici. Cici. Bu. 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 İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Öpücük ver hadi Melis. Mua. Mua. Ayağıma değil. <laughs> Melis öpücük ver. Mua. Mua yap. Mua. Hadi. Şşt, kız. Öpücük versene. Melis. Hadi köşü ver. Mua. Mua. Köşü ver. Mua. <laughs> Ne oluyor kız? <laughs> Canavar.